Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen güncelleme hakkında bilgilendirme yapacağım. Ayarlara basıp kontrolleri düzenleye basıyoruz. Ve buradan bunların böyle boyutunu değiştirebiliyoruz. Şey yerlerini değiştirebiliyoruz. Yukarı aşağı böyle koyabiliyorsunuz. Ya yanlış mı yaptınız? Geri ala basın. Hemen geri alıyor. Veya istediğiniz şekilde kayıt edebiliyorsunuz. Sonra birazcık deneyin. Olmadıysa şey yaparsınız. Arkadaşlar seslerin kusuruna bakmayın. Annemler kendi kendine konuşuyorlar da. Ee, arkadaşlar ee, şimdi yaptınız, denediniz, beğenmediniz mi? Şuradan zaten yeniden kontrolleri düzenli yazıyor küçükten. Onu da deneyebilirsiniz. İstediğiniz gibi oluyor. Denediniz, yaptınız. En son aşama geldi. Çıkışa basın. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer daha fazla videolar istiyorsanız. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız, yani bilgilendirme videosuydu, Brawl Stars videosuydu istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.